Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. ABD hisse senedi piyasaları Powell'ın faiz indirimi planlarının olmadığına işaret eden açıklamaları ve Nvidia'nın tarifeler sebebiyle tahmini 5,5 milyar dolar zarar edeceğini açıklamasıyla günü değer kayıplarıyla tamamladı. Fed Başkanı Powell, tarifelerin enflasyonu yukarı çekip ekonomik büyümeyi yavaşlatabileceğini belirterek bu durumun Fed'i fiyat istikrarı ve büyüme hedefleri arasında zor bir dengeye sürükleyebileceğini ifade etti. Faiz oranları konusunda aceleci davranmayacaklarını vurgu yapan Powell, ekonomik etkilerin netleşmesini bekleyeceklerini ifade etti. Ayrıca tarifelerin enflasyonda geçici bir artışa yol açabileceğini ancak uzun vadeli enflasyon beklentilerinin kontrol altında kalmasının kritik olduğunu ifade etti. Makro veri tarafında dün Amerika'da perakende satışlar verisi takip edildi. Mart ayında beklentilere paralel olarak %1.4 artış gösterdi. Bu artış özellikle otomobil ve elektronik ürünlerdeki talep artışından destek buldu. Ayrıca 3 Mayıs'ta yürürlüğe girecek olan araçlar ve yedek parçalara yönelik gümrük tarifelerinin de satışlara ivme kazandıran etkenlerden biri olduğunu ifade edebiliriz. Sanayi üretimi verisini takip ettik. %0.2 daralma beklenirken %0.3 daralma görüldü. Kapasite kullanımı ise %77.9 beklentisine yakın %77.8 olarak kayıtlara geçti. Bu gelişmelerle S&P 500 endeksi günü %2.24 gerileyerek 5275 puan seviyesinden tamamlarken Dow Jones endeksi %1.73, Nasdaq %3.07 oranında değer kaybetti. Avrupa hisse senedi piyasaları ise yataya yakın karışık kapanışlar gerçekleştirdi. Euro Stoxx %0.08 daralarak 4996 puan seviyesine gerilerken CAC 40 endeksi 0.07 değer kaybetti. Öte yandan FTSE 100 endeksi %0.32, DAX ise %0.27 değer kazandı. Fed Başkanı Powell'ın tarifelerin enflasyonu geçici olarak artırıp büyümeyi yavaşlatabileceğini ve bu belirsizlik ortamında faiz kararı için daha fazla netlik beklediklerini söylemesinin ardından ABD 2 yıllık tahvil faizlerinin %3,77 seviyesine, 10 yıllık tahvil faizlerinin ise %4,28 seviyesine gerilediğini takip ettik. VIX endeksi ise 30,12'den 32,64 seviyesine düşüş göstermiş oldu. Son durumda Mayıs ayı FOMC toplantısında faiz oranlarının sabit tutulma ihtimalinin %85.1 oranında fiyatlandığını takip ediyoruz. Bu sabah Asya Pasifik piyasaları ABD piyasalarındaki düşüşe rağmen Amerika ile Japonya arasındaki ticaret görüşmelerinde ilerleme kaydedilmesi ve Başkan Trump'ın görüşmelerde büyük ilerleme sağlandığını açıklamasının etkisiyle pozitif seyir izliyor. Hang Seng Endeksi %1.7, Nikkei %1, Şangay %0.20, Kospi ise %0.80 ile alıcılı seyir izliyor.
Diğer yandan Çin ise Amerika'nın uyguladığı tarifeleri anlamsız olarak nitelendirerek artık bunlara doğrudan karşılık vermeyeceğini ifade etti. Bunun yerine Çin, seyahat, hukuki danışmanlık ve finansal hizmetler gibi alanlarda Amerika'nın ticaret fazlasını dengelemeye çalışıyor. Bu doğrultuda Amerika menşeli şirketlere yönelik çeşitli kısıtlamalar getiren Çin, DuPont ve Google gibi büyük firmalara antitrust soruşturmaları açtı. Kritik minerallerin ihracatında sıkılaştırılacağını ifade etti. ABD vadeliler cephesinde ise bu sabah alıcılı seyir hakim. Bugün Amerika tarafında konut başlangıçlarıyla işsizlik maaşı başvuruları verilerini takip edeceğiz. Avrupa tarafında ise Almanya'da üfe verisiyle Avrupa Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Avrupa Merkez Bankası'nın bugün açıklayacağı faiz kararı ve sonrasındaki açıklamaları paritenin yön arayışı için de önemli olacaktır. Yurt içi tarafa bakacak olursak endeks dün güne %0.26 puanlık düşüşle 9369 puan seviyesinden başlangıç yapmıştı. Açılışın ardından gelen realizasyonların etkisiyle endeksin 9245 puan seviyesine kadar gerilediğini takip ettik. Kapanışta %1,36'lık düşüşle 9266 puan seviyesinden gerçekleşti. Merkez Bankası'nın PPK toplantısının takip edileceği günde küresel cephedeki pozitif atmosfere karşın endeksin güne temkinli bir başlangıç yapabileceğini tahmin ediyoruz. Endeksin 9250 seviyesinin üzerinde tutunmasını önemsiyoruz. Endeksin bu seviye üzerinde tutunması durumunda 200 günlük ortalaması olan 9650 seviyesine doğru da tepki alımlarının söz konusu olabileceğini düşünüyoruz. Yurt içinde bugün Merkez Bankası'nın PPK toplantısı takip edilecek. Piyasa beklentisi de politika faizinin %42,5 seviyesinde sabit bırakılması yönünde bulunuyor. Herkese iyi seanslar.